Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Server Gazi Stadı'ndayız. Antrenmandayız şu an hocam. 7. haftaya geldik şu anda. Değerlendirir misiniz 7. haftaya kadar?
Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bizim bu grupta 3 maçımız mağlubiyetle başladık. Malum transferleri yetiştiremedik ve takımımız bizim başkanımız biraz geç aldı. Biz geç geldik. Anlaştığımız oyuncular üstte oynadığı için biz transferleri gerçekleştiremedik, bekledik. O yüzden biraz sıkıntılar oldu. Bir de amatörde ilk defa çalışıyoruz. Oyuncuları çok tanımıyoruz. İsim isim beyan edemiyoruz. Sadece izlediğimiz maçlarda oyuncuları beğenip o şekilde transfer yapmaya çalışıyoruz. Tabii bazı arkadaşlarımız, yani bazı hocalarımız bize çok bu konuda yardımcı oldu sağ olsun. İlk 3 hafta mağlubiyetle geçti. Sonra transferlerimiz bittiğinde Allah'a şükürler olsun 4 maç yaptık. 4 maçta da galip geldik. Galipten ziyade, gol atmaktan ziyade, gollü geçen maçlardan ziyade oyunumuzu nasıl oynayacağımızı daha doğrusu çalıştık, kurguladık. İyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Artık bundan sonrası bizim için ne kadar iyi bir takım olduğumuzu önümüzdeki Babadağ maçından sonra daha da kendini belli edecektir. Kulağıma güzel haberler geliyor. İşte duyuyorum, iyi takım kurmuşsun, ne bileyim iyi top oynuyor takımın gibi. Tabii hoşumuza gidiyor. Allah nasip ederse Babadağ maçında ne kadar iyi olduğumuzu göstereceğiz. Arkasından Yeşilçınar maçı var. Arkasından Adalet maçı var. Allah nasip ederse bu maçları en iyi şekilde hazırlanmaya devam ediyoruz ve hazırlanacağız.
Grubunuz biraz güçlü bir takım değil mi hocam? Sıra dışı bütün iddialı takımların olduğu bir takım grup neredeyse.
Evet, grubumuz mesela Babadağ Spor'un biz takımın başına geçtiğimizde 3 ay önce başladığını söylediler. Yeşilçınar'daki hocanın aynı şekilde 3 ay önce başladığını söylediler. Adalet'in 1,5-2 ay önce başladığını söylediler. Biz 2 hafta çalışıp, yani 2 hafta derken 6 idmanla ilk maçımıza çıktık.
Grubumuz zor. Ama ben zoru seven bir hocayım. Çok severim. Allah nasip ederse bundan sonra bu yarışta iddialıyım diyorum. Ve güzel olacak. Güzel maçlar geçecek. Bütün herkese beklerim. Tabii ki rakiplerime saygım sonsuz. Yıllardır amatör camiada çalışıyorlar. Tanınıyorlar. Seviyoruz hepsini de. Kendi adıma da konuşayım. Bu şekilde.
Peki hedefi ne olacak hocam Gökbörüspor'un?
Gökbörüspor'un hedefi kesinlikle şampiyonluk. Yani playoff'lara kalma derecesinde mücadelemize devam edeceğiz. Bu olmazsa olmazlarımızdan. Hedefimiz bu. Başkanımızın istediği de bu şekilde. Ama dediğim gibi futbolda bahaneler yok ama maalesef biz dediğim gibi takımı geç geldik. Yani daha doğrusu geç aldık. Transferleri yetiştiremediğimiz için tekrar yine söylemek zorunda kalıyorum ama bu mazeret değil. Ama böyle Allah nasip ederse bundan sonra inşallah böyle olmadığını oynadığımız maçlarla beraber göstereceğiz.
Bu haftaki önemli bir maç. Biraz önce bahsettiğiniz gibi Babadağ Spor maçı.
Evet.
Grubun iki tane güzide takımı centilmenlik içerisinde maç geçmesini diyoruz.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Tabii ki. Babadağ maçı bizim artık çıkış maçımız olacak. Centilmenlik şekilde tabii aynı sizin de dediğiniz gibi. Hocasını da tanıyorum. Bir küçük bir anım da var hocasıyla. Ben lisanslarımı değiştirmek için evrak doldururken benim hocam kimlik fotokopileri çekti. Babadağ'ın hocası daha doğrusu. Babadağ Spor'un. Yani hepsi bizim abimiz, kardeşimiz. Feyzullah Hoca olsun. Dediğim gibi hepsi bizim arkadaşımız. Ben daha yeni girdim bu camiaya ama saygı gösteriyorum. Benlik bir problem yok. Ben çıkıp mücadelemi vereceğim. Hatalar oluyor tabii ki. Varsa da tam buradan herkese sizin aracınızda özür dilerim. Ama elimizden gelen mücadele yapıp playoff'lara kalıp şampiyonluğu hedefliyoruz.
Sporun hedefi bu değil midir zaten? Centilmence mücadele etmek, yerinde rakibini tebrik etmek.
Kesinlikle. Kesinlikle centilmence, hak yemeden, dürüstçe. Zaten Türkiye'nin hali belli. Daha doğrusu dünyanın hali belli. Biliyorsunuz bir Covid'den dolayı herkes mutsuz. Ekonomi çok kötü. İşte bu işin amatöründeyiz şu anda. Bu da bir spor, amatör spor. Yani her bir profesyonelin bir amatörlüğü var. Biz de burada vakit geçirmeyi, insanları eğlendirmeyi, kendimizi bir şekilde vakit geçirmeyi, spor dalında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Spor hayata renk katıyor değil mi hocam?
Aynen, aynen o şekilde.
Peki, teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Saygılar sunarım.